Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'nın bir tezkeresi vardır. Okutup oylarınıza sunuyorum. Şimdi tezkereyi sunacağım. Tezkereyi okutuyorum. Buyurun.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na Filistin'de 10 yıllardır devam eden haksız işgal ve ağır hukuk ihlallerini Gazze'deki acımasız bir etnik temizlik kampanyasıyla eşi benzeri görülmemiş bir boyuta taşıyan İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'nun ABD Kongresi'ne hitabı tarihe bir utanç tablosu olarak geçmiştir. Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak bu demokratik ayıbı esefle kınadığımızı, karşıladığımızı ilan ediyoruz. Gazze'de 10 ay içinde çoğunluğunu kadın ve çocukların oluşturduğu en az 40 bin sivil katledilmiştir. Yaşam alanları kasıtlı olarak tahrip edilen 2 milyon Gazze'li yerlerinden edilmiştir. Hayatta kalabilenler her türlü insani yardımın engellendiği dar bir bölgede açlık ve hastalıklar karşısında yaşam mücadelesi vermektedir. Gazze'deki insani trajedi her geçen gün derinleşirken Batı Şeria'daki işgalci şiddeti de tırmanmakta, Filistinlilerin canına ve mülklerine yönelik saldırılar hız kazanmaktadır. Bu tablonun baş mimarı olan eli kanlı bir savaş suçlusunun demokrasi ve insan hakları savunuculuğunu kimseye bırakmayan bir ülkenin müşterek meclisinde alkış ve tezahüratlar eşliğinde konuşturulması sadece demokratik bir ayıp değil, aynı zamanda hukuka, her türlü insani ve ahlaki değere karşı talihsiz bir meydan okumadır. Demokratik bir kurumun İsrail'in sınır tanımayan saldırganlığını dizginlemek yerine büyük insanlık suçlarının faillerine güç ve cesaret veren yalanlarla dolu bir sahne şovuna alet edilmesi esef vericidir. Buna mukabil kongre binasının içinde ve dışında mahşeri vicdanın sesi olanların gösterdiği tavrı son derece kıymetli buluyor, şaibeli bir ismin parlamentolarında konuşturulmasına cesaretle karşı çıkarak oturuma katılmayan sağduyu sahibi kongre üyelerini de takdirle karşılıyoruz. Tüm insanlığın başından itibaren tanık olduğu soykırıma varan katliamın ve açık savaş suçlarının üstünü örtmeye Netanyahu'nun yalana dayalı şovu yetmeyecektir.
Başta Amerika Birleşik Devletleri Kongresi olmak üzere İsrail üzerinde siyasi etki sahibi olan bütün karar alıcıları Gazze'de akan kanı durdurmak için etkili tedbirler almaya, acil bir ateşkes için İsrail üzerindeki siyasi baskıları arttırmaya ve işlenen vahim suçlar sebebiyle hesap verebilirlik çabalarına destek olmaya davet ediyoruz. Savaş suçlularının konuşacakları yer parlamento kürsüleri değil, uluslararası mahkemelerde sanık sandalyeleridir. Bu bildirinin oylanarak kabul edilmesi ve alınan kararın resmi gazetede yayımlanması hususunu genel kurulun tasviplerine arz ederim. Numan Kurtulmuş, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı.
Evet, tezkereyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, tezkere kabul edilmiştir.